Bulmaya çalışıyoruz. Bulduğumuzu da düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda bu pürüzlerin ortadan kalkacağını göreceğiz.
Kuretülay'ı destekleyen bir izleyicimizden gelen bir soruyu paylaşıyorum şimdi seninle. Senin Kuretülay'la olan ilişkini tamamen stratejik bir hamle olarak değerlendiren bir izleyicimiz var. Yani yaşadığın ilişkinin bir kitle oluşturmak adına stratejik bir ilişki olduğunu yorumlayan bir izleyicimiz. Sen bunu nasıl değerlendirirsin? Yani ilişkiniz gerçekten stratejik bir ilişki mi yoksa tamamen duygusal temelde başlamış bir ilişki?
Bilinen bir şey bu. Ben hiçbir zaman kestirip attığımı düşünmüyorum. Onu da ben çok sefer söyledim.
Hı hı.
Yarışma benim için çok önemli. Birinci planda. Ben bu kadar yarışmayı düşünürken hiçbir zaman onu da göz ardı ettiğimi düşünmüyorum. Ama o izleyiciyle bir yüz yüze konuşmakta fayda var diye düşünüyorum yani. Kuretülen'i seven bir izleyici diyorsunuz. Şimdi bunlar da benim için havada kalan sorular. Çünkü dışarıda ben her türlü algı operasyonlarının döndüğünü düşünüyorum. Kuretülen'i seven biri diyerekten belki Serkan'ı seven biri böyle bir soru yöneltiyor. Bunu bilemeyiz.
Hı hı.
Bilmediğimiz için ben her zaman yüz yüze iletişimden yanayım. Keşke etkinliğimiz olsa da o kişi, soruyu soran kişi bana karşı da bu soruyu yöneltebilse, biz yüz yüze konuşsak bu çok daha sağlıklı olacaktır.
Murat Bey'in bir açıklaması oldu. Daha doğrusu aldığı bir karar. Bundan sonra benim grubum 5 kişidir. Kuretülay'ın olduğu yerde bulunmam ve benim için artık bir önemi yok.
Evet.
Buket'ten de bir farkı yoktur benim için şeklinde bir aldığı kararı açıkladı.
Evet.
Sen de bir grup üyesi olarak Murat'ın aldığı bu kararı nasıl yorumlarsın?
Şimdi bu karar değildir. Bu sinirle kişilerin birbirine söylemiş olduğu şeylerdir. Sinirle zaten söylenen şeyler olabiliyor zaman zaman. Bu böyle değil tabii ki. Yine dün akşam Selam Siteli okuduk. Murat abi yine grup için destek istediğini belirtti. Bunlar sinirle söylenmiş şeyler. Kuretülen de zaman zaman söyledi. Belki ben de söylemişimdir zaman zaman. Bunlar çok konuşulacak şeyler değil yani.
Aslında Murat Bey'in şimdi sen grup içinde oy istedi derken şöyle bir nüans var arada. Murat Bey şunu da söylemişti. Kuretülayn zaten kendi kitlesinden oy istiyor. Onun için oy istemene gerek yok şeklinde bir yorumu da olmuştu. Bu çelişmiyor mu sence bu durumla?
Şimdi bu ufak sistemlerde bulunuyor. Ama sonra yine grup için istediğini belirtiyor. Yani o orada ufak dokunuşlar yapıyor. Onlardan bir sakınca görmüyorum.
Hı hı.
Tabii ki Kendisi için de oy isteyebilir. Burada bunu herkes yapıyor.
Hı hı.
Ama Kuretülen kendisi için oy isterken grup için de oy istiyor. Kendi Instagram takipçilerine seslendi mesela. Bunları yapmakta fayda vardır. Kendisi için, grup için de fayda vardır. Tabii ki bu kitleleri harekete geçirmekte fayda vardır.
Hı hı. Aslında sen her ne kadar bunlar sinirle söylenmiş desem de ben aldığım bütün sorular bu konu üzerine olduğu için, yani bu hafta gelen bütün sorular neredeyse bu konu üzerine olduğu için doğal olarak bu konudan devam etmek zorundayım.
Evet.
Murat'ın aldığı kararın sinirli olmuş olabileceğini söylüyorsun. Ancak son zamanlarda bakarsak bu kararın ardından mümkün mertebe bir arada bulunmadıklarını, Kuretülen geldiği zaman Murat'ın kalktığını ya da tam tersi tavırlar olduğunu da gözlemliyoruz. Sence gerçekten bu sadece sinirle söylenmiş bir şey mi yoksa gerçekten ciddi bir karar mı alınmış bu konuda?
Yok, şimdi ikisinin birbirlerine karşı bir tavrı var. Biz de tartışmadan yana değiliz.
Hı hı.
Değerlendirmelerimizi yapıyoruz birlikte. İkisinin bir araya gelmemesinde bir müddet fayda vardır olayların durulması için.
Hı hı.
O yüzden Murat abi de bunu yaparak bence çok yanlış bir şey yapmıyor. Bunu zaten bizim konuştuğumuz bir şey. Hani bir müddet böyle gitmesinde fayda vardır. Zaten belki son bir, bir buçuk ay bilemiyorum yarışma. Hani ama kişi sayısı da ortada. 13 kişi var. Sona doğru gidiyoruz. Sinirler belki ufak ufak geriliyor. Gerginlikler artıyor.
Hı hı.
Bu herkeste olabilir. Biz grup olarak dördümüz, yani büyük çoğunluğumuz, grup içerisinde büyük çoğunluk çok uzun süredir burada olan yarışmacılar. Bunun da etkisi vardır. Ama ben bunların yarışma bittikten sonra gülüp geçip, yani gülüp geçeceğimiz, eğleneceğimiz konular olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu konuların böyle çok konuşulması bize bir şey getirmez.
Hı hı.
Bazen de bazı şeyleri konuştukça daha da büyür ve problem haline geldiğini düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden bunları biz aşacağız. Her zaman da aştığımız şeyler. Bunların çok daha büyüklerini biz zamanında gördük. Ama zamanda ilerliyor. Son 10, son 9, son 8'e girdiğimiz zaman herkes kazanmak istiyor. Değişik reaksiyonlar göreceğimizi düşünüyorum. Bizim grup içinde demiyorum ama bunu. Yani bu dışarıda bu arkadaşlardan, bireysel görünümlü birbirine çanak tutan arkadaşlardan çok değişik reaksiyonlar göreceğimizi düşünüyorum.
Hı hı. Genel.
Bu kadar. Çünkü biz mesela destek istiyoruz falan. Bu bir yarışma, büyük ödül olacak vesaire. Biz Biz destek çağrısında bulundukça ekrandaki rakam artıyor. Bu güzel bir şey. Bizim sevenimiz Allah'a şükür epey fazla. İlk günden beri bu böyle oldu. Ben herkese teşekkür ediyorum. Bundan sonra da böyle olacağını düşünüyorum. Sevgilerini, desteklerini bizden hiçbir zaman esirgemediler. Yani biz yarışma dahilinde ne yapılması gerekiyorsa onun sonuna kadar yaptığımızı düşünüyorum. Başkaları gibi sadece kendilerini düşünüp ne olursa olsun değil de biz yarışmanın gelişimi için de çok mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Çünkü bunun ikinci, üçüncü sezonu, beşinci sezonu, belki 10. sezonu olacaktır. Yani biz burada güzel bir şekilde güzel mesajlar vermemiz gerekiyor ve ilk sezon yarışmacılarıyız. Biz Türkiye'de ilk defa denenmiş bir yarışma, bir format. Bunun hakkını vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu yük ağır bir yük olduğunu düşünüyorum. İlk yarışmacılar, çünkü her şeyin ilki özeldir, makbuldür.
Hı hı.
İlk yarışmacılar olarak ve de en uzun Ütopya'da yarışmacı olarak kalan yarışmacılar olarak ben güzel bir şekilde geldiğimizi düşünüyorum. Kapanışı da güzel yapacağız.
Bazı izleyicilerden gelen Kuretülay'la arana mesafe koy uyarısının ardından Murat Bey'e şöyle bir cümle kullandım. Ben bunu ciddi ciddi düşünüyorum ve arama mesafe koymayı düşünüyorum. Aslında bu da izleyicilerin aklında, yani neden ilişkisini izleyicilere göre belirliyor sorusunu getirdi. Senin cevabın ne olur bu soruya?
Şimdi ben izleyicilere göre değil, tabii ki her gelen yorumu biz değerlendiriyoruz. İzleyicilerden de böyle yorumlar yapanlar var. Bir de şöyle yorumlar yapan da var. Aşkı hiçbir şey önemseme, sadece aşkını yaşa diyenler de var.
Hı hı.
Bu bir bakış açısıdır. Her türlü eleştiri olacaktır. Tabii ki ben burada kendi kararlarımı kendim vereceğim. Her şeyi ben aklın süzgecinden geçirerek değerlendiriyorum, karar alıyorum. Burada şuna dikkat etmek lazım. Ben Kuretülay'ın zarar göreceği hiçbir şey yapmam. O yüzden yarışmanın da kızıştığı dönemlerde bu kadar yakın değil de biraz daha mesafeli olmakta onun için, benim için ve bizim için daha faydalı olabileceğini düşünüyorum. Ama onun da çok kırılgan, hassas, naif bir yapısı var. Yani ona biraz mesafe koyunca bu sefer üzülebiliyor. Çok yakın olunca yine üzülebiliyor. Bunun dengesi çok önemli. Bu dengeyi de ben 10 ay boyunca güzel koruduğumu düşünüyorum. Bundan sonra da bu dengeyi koruyacağım. Tabii ki dışarıdan geldiği için o biraz Olaylara belki daha farklı bakış açılarıyla gözlemledi dışarıda, değişik bilgilere edindi. Bilmiyorum, burada anlatamadığı şeyler de var. Onun da farklı düşüncelere sahip olması normal. Şu var, yani onu üzecek ben bir şey yapmayacağım. Ama o farklı düşüncelere girmiş olmasında ben çok da fazla sakınca görmüyorum. Çünkü sonradan gelen 6 yarışmacıda da bunların hepsinde farklı farklı düşünceler var.
Hı hı.
Bu yüzden ben onun bu düşüncelerini gördüğüm için biraz da hani daha onu ve 16-17 kişi vardı içeride. Yarışmanın gidişatında zaten elenecek isimler çok açık olduğu için ben bir iki ayda ayrı kaldığımız için ben ona biraz daha eğildim.
Hı hı.
Ona daha çok vakit harcadım. Çünkü mesela Murat abinin güçlü bir yapısı var. Onun yani benim onunla paylaştığım zamanı biraz azaltmamda onun etkileneceği bir durum görmüyorum. Ama tabii ki onun da burada Ütopya'da konuşabileceği hiç kimse yok. Bir tek ben varım. O yüzden onun da paylaşmak istediği şeyler oluyor zaman zaman ve ben 17 kişiden 13 kişiye düştü şu an.
Hı hı.
Biz ilk günden beri Murat abiyle yapıyoruz hesap kitap işlerini ve analizleri, yarışmaya dair sohbetleri. Onunla sohbetlerim bu son zamanda çok daha artacaktır ve onunla paylaşımlarım çok daha artacaktır. Kuretülay'la ben 50 gündür, geldiğinden beri 50 gün falan oluyor herhalde, 45-50 gün.
Hı hı.
Ben epey ilgilendiğimi düşünüyorum, epey vakit geçirdiğimi düşünüyorum. Ama bunun dozajını bu aralar ayarlayacak kişi benim.
Hı hı.
Buradan da bunun dengesini kuracağım. Bunda bir şey yok.
Hı hı. Diğer bir soru şu şekilde. Murat'ın karşı grup yerine Kuretülay'la tartıştığı ve Kuretülay'la yüklendiğini görüyoruz. Normalde olması gereken kendi rakipleri, karşı grubuyla münakaşa içinde olması.
Evet. Evet.
Sen bunu nasıl değerlendirirsin?
Şimdi herkesin zaman zaman birbiriyle tartışmaları olabiliyor. Murat abinin de ben bilinçli bir şey yaptığını düşünmüyorum. Kuretülay'ın da bilinçli bir şey yaptığını düşünmüyorum. Bazen onların değişik yorumları olsa da ben de aslında böyle düşünüyorum. Yani şu şekilde, burada bize bu kadar hakaret eden insan varken bizim kendi aramızda ya o bana onu demiş, o tabağa çekmiş, o bilmem ne olmuş, oraya kedi girmiş. Bunları konuşmamamız gerekiyor. Ama işte biz eski yarışmacılar olduğumuz için burada bir de herkesin bir kapasitesi var, herkesin bir sabırı katsayısı var.
Bir doyma noktası var. Bunlar zaman zaman patlayabiliyor. Patlamalardan da biz çok yara aldığımızı düşünmüyorum. Belki zaman zaman bize faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü deşarj olabilir burada yarışmacılar. Yani böyle.
Meral'i sıklıkla eleştiriyorsun. Şu an sahip olduğu duruşu da çok sıklıkla eleştirdin.
Evet.
Peki neden kız arkadaşını potaya çıkaran birini, yani potaya çıkarmak için oy atan birini oylamada yazmadın? Bunu çok merak ediyorlar. Çünkü Kuretülayn de bu oylamada Buket ve Meral'i potaya çıkarmak istediğini keza söylemişti.
Kuretülen söyleyebilir. Kuretülen biraz duygularıyla hareket eden biri zaten biliyoruz. Biz ilk günden beri hesaplarımızı böyle yapmadık. Ben onu konuşuyordum zaten. Bir inci melek meselesi vardır ki ilk elemedir bu.
Hı hı.
İnci melek gitmiş olabilir. Ama gruptaki kadınların, Türkan Gözcü ve Özlem Sezgin'den bahsediyorum. Gruptaki kadınların kendi arasındaki çekişmesinden belirlemeye çalıştıkları bir isimdi İnci Melek. Ben o zaman ısrarla Tezcan'ın yazılması gerektiğini, belki Tuğçe ismini de vermiş olabilirim. Yazılması gerektiğini ben söyledim. Doğru hamle buydu o zaman da. İnci Melek gitmiş olabilir. İnci Melek'in gitmesi de güzel bir hareketti. Ama Murat abi yazıldı o zaman potaya ve Murat abi o zaman biz geldik 20-25 gün olmuştu. Murat abi de beni de çok fazla tanıyan yoktu.
Hı hı.
Bu bir risktir. Murat abi o zaman gitmiş olsaydı belki durumlar şimdi bu noktada olmazdı. Murat abinin grup ve benim üzerimde çok büyük emeği vardır. Yani bu neydi? Bu kadın rekabeti aslında kadın kavgası, kadın çekişmesi. Ütopya'da bazı dengeleri hep değiştirmeye yönelik olmuştur ve ben bunlarla mücadele ettim. Çünkü bu işler bu kadar basit işler değil. O bana hakaret etti, hemen yazayım, bana hakaret etti, yazayım gibi şeyler benim hiç önemsemediğim şeyler. Tabii ki biraz düşünüyorum, tartıyorum. Olması gerekiyorsa zaten oluyor, yazılıyor. Meral konusuna gelince, evet Meral Kuretülay'ına ben görüyorum hiçbir şey yokken devamlı laf atıyor. Kavga çıkartmaya çalışıyor ve Kuretülayn üzerinden bize gelmeye çalışıyor.
Hı hı.
Altar'ı yalnız yakalayınca Altar'a nifak atmaya çalışıyor. Murat abinin üzerine oynuyor. Murat abinin o iyimser babacan tavrını kullanmaya çalışıyor. Bunları ben görüyorum. Kuretülayn'la biz yan yanayken benim yanımda Kuretülayn'ı kötüleyip bana yaranmaya çalışıyor. Bunu söyleyebilirim. Ve bunları ben kısa sürede gördüm. Ciddi anlamda Tuncay'la Serkan'a zarar vermiş bir yarışmacı. Tamam, onlar hiçbir zaman melek değil. Tuncay ve Serkan iddia mevzuları falan tekrardan girmeyeceğim.
Hı hı.
Çok çirkin mevzular. Hepsi birbirinden beter. Bunu da Meral'i de koyabilirim içine bunların. Meral çok sinsi bir kız ve çıkarı için her şeyi yapar.
Hı hı.
Ama her şeyi yapabilir. O yüzden onu kim oy atacaksa o insanlar hakkında mesela bunu Bahadır'da da görüyoruz. Oy için atmadığı takla yok. Meral'de de bunu görüyoruz. Meral'in hiçbir şekilde bir faydası yok. Ne Ütopya'ya, ne bu bireysel görünümlü yalancılara, ne bize ne kendisine. Hiç kimseye faydası yok ve zamanla bu yüzünü çok daha ciddi bir şekilde gösterdi. Ben çok sinsi biri olduğunu düşünüyorum. Pınar'la bu konuda çok rahat yarışabilecek kapasitesi olduğunu görüyorum.
Peki selam listelerinde Meral'in adını gördüğün zaman ne hissettin?
Selam listelerinde birkaç kere gördüm. Atıyorum 10.000 tane yorum gördüysem 2-3 tane görmüşümdür. 2-3 tane de olsa benim için önemlidir. Hiç görmek istemiyorum. Meral'in bahsini dahi duymak istemiyorum. Bizim hiçbir grubumuzda, fan sayfamızda da Meral'in ismi geçemez. Çünkü ciddi anlamda zarar vermeye yönelik kendi çıkarı için her şeyi yapacak bir kız.
Hı hı.
Bizim hiçbir şekilde dostumuz olamaz. Zaten eski kafeci ve onlara neler neler yaptı ortada.
Hı hı.
Biz bu kadar geniş insanlar değiliz. Bizim yanımıza asla gelemez. Meral konusu ciddi anlamda Meral burada zamanında Türkan Gözcü ne yapmışsa bize ya da Bahadır'ın şu an yapmaya çalıştıklarının aynısını Meral yapmaya çalışıyor. Meral Bahadır'ın dişi versiyonudur. Bunu söyleyebilirim. Yani Meral ciddi anlamda benden kırmızı kartı gördü.
Hı hı.
Bu yazılmayacağı anlamına gelmiyor. Her an yazılabilir potaya.
Hı hı.
Bir de tehditleri var. Murat abi dışında herkes aklını başına alsın diyor. Bana da söylüyor bunu. Biz bu kadar Ramazan boyunca falan da hani ona sonuçta yalnız bir kız burada. Biz onun burada hani üzgün halini gördük. Biz de yardım etmek isteriz ama yine bir suistimalle karşı karşıyayız. O yüzden böyle insanlardan Allah bizi uzak tutsun.
Hı hı.
Ben hiçbir zaman benim yanıma yani istemiyorum yani hiçbir şekilde benimle muhatap olamaz.
Hı hı. Son potaya geleceğim. Yine sizin yazdığınız bir isim gitti.
Evet, her zamanki gibi.
Yıldız. Bunu nasıl yorumlarsın Yıldız'ın veda etmesini? Aslında bu çok sık sorduğum bir soru. Çünkü her geldiğimde sizin yazdığınız isim elenmiş oluyor.
Evet.
Yıldız'ın gitmesini nasıl değerlendirirsin?
Çok uyardım kendisini. Girer girmez içeri bana saldırılarda bulundu. Ve ben buna anlam veremedim. Bu hanımefendi içeri geldi, dedi ki ne sizin gruba sığabiliyorum ne oraya sığabiliyorum, yani hiçbir yere sığamıyorum. Nereye sığıyorsun? Tuncay'ın hizmetçiliğini yaptı geldiğinden beri. Bu niye? Yine Tuncay faktörü kadınlar üzerinde.
Hı hı.
Bilmiyorum Tuncay ona saçını mı vaat etti, neyini vaat etti. Bu hanımefendi kendini burada küçük düşürerek buradan ayrılmış bir hanımefendi. Yani bir yıldız benim hayatımda olsa ne olur, olmasın ne olur. Ama ben onunla samimi bir iletişim kurduğumu düşünüyorum ilk geldiğinde de. İngiltere'den bahsettik. Yarışmaya dair çok sohbetlerimiz oldu.
Hı hı.
Ama birden kızın niyeti şuydu: ben geldim, Kuretülen yok, onun yerine geçerim. Burada bir art niyet var. Çünkü o geldiği zaman içeride 3 kız mı 4 kız mı ne vardı? Kocaman oda, her yere koyabilir yatağını. Ama ben diyordu ki ısrarla oraya geçeceğim. Israrla oraya geçeceksen ben de seni elerim. Buradan kendini küçük düşürerek yarışmadan ayrılır. Bakalım kraliçe bunun yaptıklarına ne diyecek? Bir daha İngiltere'ye girebilecek mi? Onu da bilmiyorum. Ben gireceğini düşünmüyorum. Dışarıda bizim yarışmanın bir programı var, Panorama. Panoramaya da ne kadar çıkar onu bilmiyorum. Kim onu ne yapsın? Kim Yıldız'ı ne yapsın? Yarışmaya ne verdi? Yarışmaya ne verdi Allah aşkına şimdi? Yarışmaya bu kız ne verdi? Bence hiçbir şey vermedi. Yarışmaya, Ütopya'ya hiçbir şey vermedi. Yedi, içti, hizmet etti, yattı, gitti. Kim tanır Yıldız'ı? Kimse tanımaz. Ne yaptı Yıldız? Ne yaptı Allah aşkına? Ne yaptı? Bir de burada Zarf'tan ismi çıkınca diyor ki ben diyor kendi isteğimle diyor buradan ayrıldım. Eğer diyor benim diyor izleyicilere diyor gazetemi satın almamalarını söylemeseydim çok güçlü bir yarışmacı olduğumu siz biliyorsunuz diyor. Yani bazı insanlar gerçekten beynini yemişler galiba.
Seslerin yükseldiği zamanlar oldu. Ancak hiçbir zaman grubu bu şekilde iki bireyin birbirine karşı net bir tavır çizdiğini görmemiştik.
Evet.
Gerçekten buna rağmen sen hala Altar'ın daha büyük bir problem olduğunu mu düşünüyorsun ve neden Altar'ın daha büyük bir problem olduğunu düşünüyorsun?
Şimdi ben Altar niye öyle bir laf ettim? Çünkü Kuretülen faktörü şöyle, yine ben varım arada. Kuretülen her ne kadar bu tavırlar içerisinde olsa da Kuretülen beni dinlediği zaman dinliyor. Hani tabii söz dinlemeyen bir yapısı var ama dinlediği zaman da dinliyor yani.
Hı hı. Hı hı.
Ama Altar hiçbir şekilde kimseyi dinlemiyor. Öyle bir durum var. O yüzden bazı zamanlarda biz hata yapabileceğini görüyoruz veya yaptığını görüyoruz. Biz bazı telkinlerde bulunuyoruz kendisine. Onu da dinlemiyor. Yani yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. O da bir birey. Güzel kararlar alabilecek bir yapıda Altar. Buradaki çoğu yarışmacıyı cebinden çıkartır. Ama yani o bizim sözlerimizi dinlemeyerek, bizim sözlerimize aldırış etmeyerek sevilmedi. Bu da bir gerçek.
Hı hı.
Bu da onun burada uğramış olduğu psikolojik baskıya ya da saldırılara bağlıyorum ben bu şeyleri, bu yaşanılan durumu. Ama çok güzel getirdi yarışmayı. Bundan sonra da çok güzel götüreceğini ben biliyorum.
Hı hı.
Çünkü biz bunları konuşurken şimdi ben mesela Tuncay'ın 100 kere yarışmayı bıraktığını, hüngür hüngür ağlamalarını, devamlı duygu değişimleri yaşadığını biliyorum.
Hı hı.
Serkan'ın zaten psikolojisinin ne halde olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani onların ismini niye zikrediyorum? Çünkü onlar da eski yarışmacılar. Diğerleri zaten yarışma dahilinde pek konuşmak istemiyorum. Diğer yarışmacıları Bahadır olsun, Buket olsun. Bugün varlar, yarın yoklar. Tuncay ile Serkan da bugün var, yarın yoktur. Yani Altar'ın inişi çıkışı olabilir ama diğer cephedeki inişler çıkışlar aman Allah'ım. Yani o yüzden bunlar normal şeyler. Bir kıyaslama yaptığım zaman bunlar normal şeyler, bunlar olabilir, olacaktır. Belki zaman zaman bende de olabilir.
Hı hı.
Herkes de olabilir. Çünkü çok uzun soluklu bir yarışma. 10 ay oldu burada, 10.
Hı hı.
ayı bitireceğiz. Ben diğer yarışmacılara baktığım zaman biz çok iyi bir şekilde ilerliyoruz. Ama tabii ki bizim şimdiye kadar çok mükemmel bir tablo çizdiğimiz için ufacık da bir tartışma olsa insanlar bunu görmek istemiyor. Haklılar. Konuları bazen böyle benim hani konuşulmaması burada bizim özel bir toplantı odamız olmadığı için bazı şeyleri kendi içimizde çözmemiz gerekiyor. Ya da şifreli aksiyonları farklı olabiliyor.
Aslında Altar ve Kuretülay'ın bu konuyla ilgili çok sık dillendirdiği bir öneri var. Zamanında yaşadığımız sorunları, problemleri konuşmadığımız, üzerini kapattığımız için ileriye dönük önümüze çıkıyor tekrar engel olarak.
Evet.
Bu konuda hak veriyor musun onlara peki?
Bu da bir bakış açısıdır. Bunlar da denendi. Denendiği zaman değişik laflar işittiğimizi gördüm ben. Bu konunun bizim yöntemimizle çözülmesinin ben doğru olduğunu gördüm ve sağlamasını da yaptık. Onların dediği şeyler de denendi.
Hı hı.
Denendi.